Dün sokakta yürüyordum ve başımın yanından kocaman bir blok düştü aşağı. <laughs> Ve dedim ki e, yani ne şehit ne gazi, bu şekilde gideceğim herhalde ben. <laughs> Selamlar, videoma hoş geldiniz. Ee, kısaca böyle hem dün yaşadığım şeyin bana tekrar hatırlattırdıklarından hem de aslında hepimizin bildiği ama görmezden geldiği ya da yokmuş gibi hayata devam ettiği şeylerden birazcık bahsedeceğim bugün. Hayatın kırılganlığı üzerine konuşacağız. Bunu derken aslında yanlış bir şey söylüyorum çünkü hayat bize bir şey vaat etmiyor. Yani hayat bize kırılgan olduğunu falan söylemiyor. Hayat aslında kırılgan da değil. Dün dümdüz yürüyorum, tamam mı? Birazcık da yağmur vardı. Zaten birkaç gündür e, Trakya tarafında da İstanbul'da da çok şiddetli rüzgarlar var. elli kilo altı insanlar sokağa çıkılmasının uyarısı yapıldığını da biliyorum. Yani hani e, çok bir aşırı sağlıklı bir <laughs> çevresel ortam yok. Tamam ama ben gerçekten hemen yan tarafımdan böyle kocaman bir şeyin, artık bir beton parçasıyım, şu gri kocaman bir parça, çatıdan tepeme düşmesini beklemiyordum. Allah'ım sen koru, yanlış da söylemeyelim. Tepeme değil ama yani bir karış yoktur aramda düştüğü yerle. Kulağımın yanından düşerken sesini duydum ve yere düştü, parçalandı. Önümde iki tane teyze gidiyor. Hemen çaprazımda, ön tarafımda, dükkan tarafında düşüyor. Yani sağ tarafımda dükkan var, sol tarafımda yol var. Ben kaldırımdan gidiyorum. Böyle bir şey oldu. Dükkana doğru yaklaştım. Kala kaldım bir, tamam mı? Yani böyle hani sadece kendimi güvene aldım ve bakıyorum. Şimdi iki şey düşünüyorum aslında. Birincisi, bunlar düşmeye devam eder mi? Başka bir insana gelme ihtimali var mı? Çünkü orada yani benim üstüme gelebilirdi ve ben öyle de bilirdim yani. Allah korusun. Allah korusun diyorum burada gerçekten. Çünkü bu artık Allah'a kalmış. Bu benim kendimi ekstra koruyabileceğim bir durum değildi. Başkası en azından zarar görmesin diye düşünüyorum. İkinci düşündüğüm şey, ben yürümeye devam edeceğim. Hani o yol güvenli mi acaba? Tekrar bir şeyin düşme ihtimali var mı? Ve gerçekten ne kadar tedirgin olduğumu size anlatamam. Şimdi olurken önümdeki iki teyze <laughs> sese baktılar, tamam mı? Benim hemen yan tarafımda bir şey gördüler. Ben aynı anda sağa çekildim. Aa kızım iyi misin falan dediler. Dedim iyiyim de olur mu böyle şey ya dedim. Oluyor işte kızım hadi dediler. Gitmeye devam ettiler. Bunlar kendi aralarında gülüyorlar ama yani <laughs> yine izahı olmayan şeyin mizahı olur gibi mi bilmiyorum ama e, bayağı gülerek kıkırdayarak gittiler. Orada bir tane dükkan sahibi çıktı. Ben şimdi sırtımı dükkana verdim ya, hani kenardayım. Dedim sizin binanın üstünden düştü galiba. Yok yok yan taraftır dedi. Ya adam ne yapsın zaten, kocaman bina, hani alt tarafında sadece dükkanı işleten kişi o ama. Dedim ki hani belediyeyi falan mı aramak lazım? Başka biri en azından şey olmasın. Belki hani bir bariyer konur. Hani vardır ya dubalar yolların kenarında olanlardan. Gülüp suratıma baktı bir. <laughs> Devam etti. Ben de Şey yani hiçbir şey yapamayacak mı bununla ilgili diye düşünüyorum. Bir dakika geçti geçmedi. İkinci bir parça düştü. Hemen bu kaldırımla yolun arasında park etmiş arabalar vardı. Arabanın üstüne düştü. Yani arabaya hasar verdi, gördüm boyasının çizildiğini. Aa daha düşmeye devam ediyor falan dendi. Ama oradan insanlar geliyor mesela. Çocuğu olan bir kadın geliyor. Ve ben şey dedim sadece. Kenardan gelin. Ve bu bilmiyorum öğrenilmiş çaresizlik gibi bir şey oldu. Yani o an birilerine bir şaşkınlık tepkisini bile o kadar normalleştirdiler ki. Yani ben nasıl olur böyle şey? Oluyor işte kızım. Ne bileyim. Verilmiş sadakan varmış, hadi devam et. E, ablacığım tamam bana bir şey olmadı da e, insanlar yürümeye devam edecek oradan, çarşının ortası burası. <laughs> Annemi aradım. Anlattım. Aa iyi misin falan filan. Sonra dedi ki akşam haberleri çıkmasın. <laughs> Olur ya böyle kıl payı kurtuldu haberleri. Velhasıl kelam ben gerçekten hiçbir şey yapmadan eve geldim. Şey dedim, ha pardon, oradakilerden birine dedim ki yani hani belediyeyi mi arasak, bana şey dediler, istersen polisi aran olacak ki. Birine bir şey olmasının bir vicdani yükümlülüğü var kafada. Korkusu var. Eve gidene kadar bunu düşünüyorum. Bir yandan da o kadar yani şu an <laughs> ben bunu konuşmuyor olabilirdim. Bu iki şey düşündürüyor bana. Birincisi ben şu an bunu konuşmuyor olabilirdim. Pek yani yapacağı her şeyi çok düşünen, planlayan, her adımını öngörmeye çalışan, her söylediğinin karşılığını önceden düşünmeye çalışan, bu kadar temkinli bir insan olarak ben bu kadar saçma sapan bir şekilde burada olmayabilirdim. Vaktimin kalanını bu şekilde geçirmeye devam etmem lazım diye düşündüm. Çünkü evet yani planlarımızın çoğu zaman tutmadığını ben bayağı görmüş oldum. Ve komik tarafı ne biliyor musunuz? Ben kulaklıklarım takılı yürüyordum. Mesela ben düştüğünü görmeseydim, hemen arkamda olsaydı falan ben bunu hiç fark etmeden dümdüz yürümeye <laughs> devam edecektim. Alık alık yürüyordum yani hani. Kulaklıklarım takılı, elimde poşet. Gidiyordum. Aa neyse. <laughs> Stres oluyorum düşünürken bile, çok korkunç. Çok korktum gerçekten. Burada eve geldim. Benim şöyle bir huyum var işte. Bir şey hissediyorsam, bir şey düşünüyorsam bunu başka insanlar nasıl düşünmüş, nasıl yorumlamışlar anlamaya çalışırım, öğrenmeye çalışırım. Burada Seneca'nın Stoacı yaklaşımına <laughs> girdim dün bunu araştırırken ve şu şekilde özetleyebiliriz aslında bu konudaki şeyi. Hayat kısa değil ama biz onu sonsuz sanarak ona göre yaşıyoruz. Yani bize uzun olma borcu yok hayatın. Ne bileyim böyle kimse demiyor bize sen seksenine kadar yaşarsın, sen yüzüne kadar yaşarsın, böyle bir şey yok. Ama biz sanki böyle hiç olmayacakmış gibi onu yarın yaparım, bunu öbür gün yaparım falan. İşte ben bugün bu videoyu çekmiyor olabilirdim, çekemiyor olabilirdim ve Ne için yani hani bir anlam ifade eden bir gidiş de olmazdı bu. E, en azından böyle de demeyeyim, o kadar çok insan bu şekilde hayatını kaybetti ki benzer şekillerde. Sadece çok üzücü ve iç karartıcı buluyorum bu duyguyu ve aslında Ernest Becker da diyor ki e, insan sürekli ölümü düşünerek yaşayamaz. Belli ki bu yüzden yani hani bu şekilde gitmek ya ben her dışarı çıktığımda düşünemem ya <laughs> kafama bir şey düşecek mi diye. Ama ben şimdi bunu yaşadım ya, bir süre düşüneceğim kesin. Ya da mesela işte Allah korusun. İstanbul'da böyle ufak bir deprem olmuştu ve ev sallanmıştı, bütün sokak dışarı çıkmıştı, bir ölüm vesaire olmamıştı ama hissedilmişti ve insanları korkutmuştu. Zaten biz altı Şubat gibi bir gerçeği yaşadıktan sonra e, korkmamak mümkün değil. Ve ben mesela şu an dışarıda çok deli gibi rüzgar esiyor ve sesini duyuyorum yani. Bu uğultu sesi var ya hani depremde de olur böyle bir ses, böyle uğultumsu gürültü sesi. Ben gerçekten iki gündür evde sürekli depremi düşünüyorum mesela ve deprem olsa ne olur diye düşünüyorum. Ki çok güvenli bir bölgedeyim aslında fay hatları açısından şu an için. Ama işte biz ölüm farkındalığıyla sürekli yaşayamayız. Bunu yapamayacağımız için de bilinç dışımız bunu sürekli bastırıyor. E bastırdığında da bu sefer biz diyoruz ki herhalde yani tamam şunu yarın yaparım, bunu sonraki gün yaparım. Bilmem ne, bir şeyleri ertelemek, merak ettiğin, yaşamak istediğin şeyleri ertelemek, kendini daha geri plana atmak belli şeylerde. Ama benim vardığım artık son nokta şu ki hayatın kırılganlığını fark etmek karamsarlık değil de gerçek farkındalık. Yani bu biz tamam sürekli bir şeyleri düşünerek, bir şeylerden korkarak, kendimizi kısıtlayarak yaşayamayız. Ama gerçekten her anlı insanın sanki son olabilirmişçesine, o kafa yapısıyla demeyeceğim de hani o bir şeyleri denemenin heyecanıyla, o istekle, o böyle kıymetini bilmekle yaşamak lazımmış. Ben bunu dün yaşadığım bu şeyle tekrar hatırlamış oldum. Hepinize çok güvenli, güzel, huzurlu günler diliyorum. Allah hepimizi korusun. <laughs> Ama siz de kendinizi koruyun. Ee, ve hayatın tadını çıkartın. Çünkü ben gerçekten planlama yaparken bazen çıkartamadığımı fark ettim. Ee, daha güzel günlerde umarım görüşürüz. Hoşça kalın.